Merhaba arkadaşlar. Geçen hafta sizlere pratik bu evdeki bluzumuzla bir pareo kesimi göstermiştim. O pareoyu da süsleyeceğimi söylemiştim. Düşündüm nelerle süsleyebilirim. Danteller falan, çiçekler yapayım dedim ama aklıma keçe iğneleme tekniğiyle arkasına güzel bir desen çalışmak geldi. Hepsi bir arada olsun. Kesim ve keçe iğneleme tekniği bir karışık bir çalışma olsun istedim. Şöyle yaklaşın isterseniz. Bir güzel bir kuş deseni çalıştım ve çiçeklerle birlikte sabunla bunu çizdim buraya. Sizler de kendiniz bir kalıp hazırlayıp üzerine kopya çekerek de yapabilirsiniz. Resme bakarak da çalışabilirsiniz. Birazdan bunun üzerine güzelce keçeyi yerleştireceğiz birlikte. O zaman görüşmek üzere. Tüm malzemelerimizi yanına aldım. Bütün renklerden hazırladım. Çiçeği telefonda, ekranda gördüğünüz gibi görseldeki renklerin hepsini hazırladım. Tabii bu renkleri ben biraz daha elimdekileri kullanarak çalışacağım. Şimdi bu deseni kaldırdığımda alttaki siyah şey çıktığında göremiyorum. O yüzden şu anda siyah zemin üzerinde bunu yerleştireceğim. İğnelerken kaldıracağım. Evet. Şu şekilde gagasından başlıyorum arkadaşlar. Arada makasımıza ihtiyacımız oluyor. Onu alayım. Şu şekilde gerektiği zaman şöyle. Normalde keçeyi keserek kullanmıyoruz. Güzel yumuşak hareketler koparıyoruz ama bazı durumlarda kesmek gerekiyor arkadaşlar. O yüzden kesebilirsiniz. Yanınızda makas bulundurun. Şu şekilde bakın renkler, bir sürü renk var ve onların hepsini kaynaştıracağım iğnelerken. Şurada biraz yeşilimiz var. Çok az mavi. Evet, sınıfımızda misafir arkadaşlar var. Evet, şuradan kuşumuzun taslak olarak yerleştiriyorum. Biraz önce de söylediğim gibi. Şu şekilde başının etrafını yerleştiriyorum. Gözünün şöyle yapıyorum ki şu arada kalan yer zaten gözü olacak. Şimdi şu siyahla kontürümüzü gidiyoruz. Şuradaki ayraç gagasının ayrıldığı yer. Elimize siyah almışken başının etrafının siyahını şöyle gidelim.
Hatta bu siyah şöyle aşağıya doğru gidiyor. Bu kuş ismini hala bulamadık. Karga mı? Kameraman arkadaşla bu konuda Google'a aratacağız bunu. Pinterest'e resmini koyup bu kuş neymiş? Sarıdan biraz daha alıyorum. Arkadaşlar her zaman söylediğim gibi resim yapar gibi keçeyi sanki boyaymış gibi hepsini karıştırarak elimizde kaynaştırıyoruz. Evet. Bu renk ışık rengi çok güzel bir ışıltı veriyor şu anda sarının ortasına attığımızda. Kumaşım tül olduğu için çok kalın kalın yerleştirmeyi düşünmüyorum. Çok narin, güzel, sanki kendi kumaşın dokusuymuş gibi durması için çok kalın yerleştirmeyeceğim. Şuraya hafif bir turunculuk gidiyorum bakın. Ne kadar çok renk kullanırsanız resminiz o kadar boyut kazanır, daha canlı bir görüntü olur. Evet, şu anda şu siyahtan biraz daha alıyorum. Şu şekilde. Şurada bir mavilik var. O maviliği yerleştiriyorum. Bu maviliği de şöyle iğnelenmediği için harekete geçiyorlar. Şu şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar. Üzerine biraz açık mavi. Bunu boyutlandırıyoruz. Bence şekillenmeye başladı. Çok güzel. Şu anda gözünü yerleştireceğim. Gözünü yerleştirirken şöyle yuvarlak bir şekilde gözün etrafındaki sanki kalem çekmiş gibi gözüne bu kuşumuz. Ortasına da şöyle bunu beyaz niyetine kullanıyorum. Şöyle ufalıyorum. İğnelendiğinde hatta bunun ortasına minnacık şöyle bir atsam mı diyorum.
Değişebilir. Onu çıkarabiliriz. Şimdi arkadaşlar bunu birazcık iğneleyeceğim. Daha sonra çiçeklerini birlikte yerleştireceğiz. Ne dersiniz? Evet arkadaşlar, şimdi biraz daha yaklaşırsak elimizi görebilirsiniz. Elimi daha rahat görebilirsiniz. Şimdi yerleştirdiğim yerleri güzelce önce tekli iğne ile bir yerleştiriyorum. Daha sonra biliyorsunuz çoklu iğne ile sıklaştıracağım. Kameraman arkadaşımız der ki bu tüle geçiyor mu hocam keçe? Geçiyor dedim. Daha önce denemiştik. Gözenekleri sık. Mesaj geldi arkadaşa. Evet. Şu gözümüzü şöyle bir yerleştirelim. Bakın. Göz bebeği dışına fırlamasın. Evet, iğnelemeye devam ediyoruz. Sanki şuraya biraz daha. Sanki şurada bir dağlar varmış gibi, Bob Ross gibi. Şurada sanki sarı tüyler varmış gibi arkadaşlar. Şurada da bir sarılık atayım diyorum. Biraz daha yeşil almak istiyorum. Evet, ara ara vuralım o ekrana. Zaman ışığına vurunca ekran sönüyor. Bu yeşilin de birazcık renkli olmasını istiyorum. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Kıtır. Arkadaşlar şimdi çiçeklerimizi yerleştireceğim. Şu şekilde elimle çiçek yaprağı formu kazandırarak göbekten şu şekilde. Şurada bir tane daha yaprağımız.
Evet. Bu şekilde ortasının derinliğini vermek için şöyle siyahımızı kullanıyoruz. Sonra da küçük böyle tohumlar atacağız. Birkaç da yaprak atayım size. Ben şuralarda şöyle görseldeki şey tıpatıp uymak istemiyorum. Kendim yorumumu katmak istiyorum. Bu tül çok aşırı iğneleyip zedelemek istemiyorum. O yüzden bu şekilde. Daha iğnelerken buna bir sürü şey katacağım. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, keçe iğnelememiz bitti. Şimdi arkasını sabunlayıp ütüleyip tekrar bitmiş halini sizinle paylaşacağım.